Burada bir tanık olarak bulunuyoruz. Artık işsiz bir gazeteciyim bir kere. 4 Mart 2016 günü gazetemize kayyım atandı. Atanan kayyımlar 3 kişilik bir heyet, 2 avukat ve bir şairden oluşuyor. Bize de önce tuhaf geldi. Bu atama haberini aslında Twitter'dan öğrendik. Fuat Avni tweetler atmaya başladı bizim gazetemizin başına gelecekler hakkında. Mahkeme ismi vererek, savcı ismi vererek kararın alındığını, kesin olduğunu, uygulama noktasında kararlı olduklarını, buna karşı çıkacaklara da çok şiddet bir muamelede bulunacağını yazdı Twitter'dan o gece. Siyah zemin üzerine anayasa askıda başlığıyla bir birinci sayfa hazırladık ve bunu normalden de biraz erken baskıya göndererek gazeteyi hazırlayıp en azından taşra baskısını kamyonlara yükleyip göndermeyi başarabildik. Şehir baskısını yapacak vaktimiz olmadı. Yüzlerce polis, zırhlı çevik kuvvet polisi, başlarında amirleri, yanlarında kayyum heyeti, zırhlı araçlar gazeteyi bir nevi muhasara altına aldılar. Polis çok da bir uyarı yapmadan çok şiddetli bir müdahaleye başladı. Göz yaşartıcı gaz ve yüksek basınçlı su sıkarak kalabalığın arasına. Gazete binası içerisinde de göz yaşartıcı gaz sıkmışlardı ve içeride de nefes alıp vermek bir hayli zordu. Gazetenin kontrolünü ele aldıklarında biz dışarı çıkmak istemedik. Orada çalışan gazeteciler olarak, çünkü bizleri terör örgütü olarak tanımlanan iki yapıyla ilişkilendiriyorlardı. İçeride daha sonra bulmak üzere kanıt bırakmaya girişebileceklerinden endişe ediyorduk. Karga tulumba dışarıya attılar. İlk yaptıkları bizleri çıkardıktan sonra sansüre başlamaktı. Gazetemiz 20 küsür yıldır internette bir çeşit varlık sahibi olan bir gazeteydi. Bu süre boyunca oluşan arşivin tamamını sildiler. Yolsuzluk kelimesine son derece duyarlılar. İçinde yolsuzluk kelimesinin geçtiği haberleri hiçbir şekilde Türkiye bağlantısı olmasa dahi gazetede istemiyorlar. Bir Babek Zencani haberi yaptık mesela. İranlı iş adamı malum idama mahkum oldu. Yeryüzünde fesat çıkarmaktan, yani yolsuzluk yapmaktan, bunun Türkçesi. Bu haberi toptan çıkardılar sayfadan. Zamanın devreden çıkarılması kadar önemli, belki ondan daha önemli olan Cihan Haber Ajansı'na el konulmasıydı. Türkiye'de sandık çıkış anketi yapan, seçim sonucu gözlemleyen tek özel basın haber ajansıydı. Artık yok.